Sayın milletvekilleri, bugün ben normalde divanda değilim. Divandaki bir arkadaşımızın bir mazereti sebebiyle geçici süreliğine divana oturdum. DEM Parti milletvekilinin konuşmaları esnasında yapmış olduğu ithamlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet politikasına aykırı ithamlardır. Dolayısıyla 5 dakika boyunca bu konuşmaya sessiz kalan, meclisi yöneten meclis başkan vekili, arkasından çıkan kendi hatibimizin bu konuşmalara devlet adına verdiği cevapları ne yazık ki kürsüdeki konuşmacının söz hakkını tamamlamadan sözünü kesmiştir. Sayın Başkan, 2 gündür meclisi yönetiyorsunuz. Öncelikle iç tüzüğü okumanızı, görevlerinizi size hatırlatmanızı ve akabinde ettiğimiz bütün milletvekillerine söylüyorum, yemini hatırlamanızı istiyorum. Sayın Hatip, DEM Parti milletvekili Sayın Hatip, geçmişte Türkiye Cumhuriyeti'ni kuruluşunda etkili olan, daha öncesinde Osmanlı Devleti'ni yöneten yöneticilerimizin yaptığı bazı icraatları eleştirirken kendince haddini aşmıştır. Başka bir ülkenin meclisinde bu tarzda bir konuşma yapıldığında Türkiye Cumhuriyeti Devleti o ülkenin büyükelçisini çağırıyor ve nota veriyor. Bunu unuttuk mu yoksa? Ve bu konuşmaya sessiz kalan Sayın Meclis Başkanı kendi partimizin konuşmacısı Şenol Sunat'ın konuşmasını görüntüleri de izlerse kendi de görür. Öncesinde DEM Parti Sayın Grup Başkan Vekili söz istediğinde Şenol Hanım'ın konuşması bitince size söz vereceğim demesine rağmen süresi bitmeden mikrofonu kesmesi için yanındaki görevlilere talimat verdi. Ben bunu duymuşken bununla ilgili kürsüdeki hatibin sözünü kesemezsiniz dememe rağmen kendisi keyfi bir uygulama yaptı. Bu keyfi uygulamayla gördük ki meclisi yönetemiyorsunuz. Tarafsız yönetemiyorsunuz en azından. Size tavsiyem bir an önce bu görevden ayrılın. Ben bu kınamayı reddediyorum. Aksine yönetim sergilemeye kalkan Sayın Meclis Başkan Vekilini ben kınıyorum. Kınamak da zorundayız Türkiye Cumhuriyeti'nin milletvekilleri olarak. Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet politikasına aykırı konuşmaları burada içinize sindirebiliyorsunuz. Kabul edin o zaman. Bunu içinize sindirebiliyor musunuz? Ayrıca konuşmanın içinde sizlerin belediye başkanının yapmış olduğu bir uygulamayı Söylerken bile bilinçaltında farklı yerlere gitti Sayın Tekin Bingöl. Sayın Bingöl, siz tüzükteki görevlerinizi yaparsınız. Ben nereye hitap edeceğimi biliyorum. Ben de divan olarak, divan katibi olarak ben de kendi görevlerim gereği bu meclisin sağlıklı işleyebilmesi adına Sayın Meclis Başkan Vekilini uyarmakla mükellefim. Uyardım diye ne yaptım ben fiil olarak? Size hakarette mi bulundum? Size fiili eylemde mi bulundum? Hayır, hayır, hayır. Reddediyorum. Hayır. Kim vurmuş masaya? Bakın, olayı saptırmayın. Ben yumruk falan vurmadım. Ben sadece uyardım. Olayı saptırmayın. Ayrıca o konuşmanın içinde üniter devlet yapımıza aykırı söylemler vardı. Lozan hükümlerine aykırı söylemler vardı. Lozan hükümlerini, Lozan Antlaşması'nı sizin genel başkanınız imzaladı. İkinci Cumhurbaşkanımız. Bu ülkenin üniter yapısını sizlerin genel başkanı, ülkemizin kurucu banisi Mustafa Kemal Atatürk kabul ettirdi. Siz bunları bile görmüyorsanız, görmezden geliyorsanız 3-5 oy uğruna size de yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ben de kınıyorum.
Denizli Milletvekili Yasin Öztürk'e kınama cezası verilmesini genel kurula teklif ediyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul edilmiştir. Evet Buğra Bey, buyurun. Evet, buyurun.
Sayın Başkan, biz bu kararı reddediyoruz. Zira konuya özne olan arkadaşımız kendisini yeterli derecede ifade etti. Herhangi bir fiziki darpta bulunmadığını, orada yaşanan olaylara karşı Sayın Meclis Başkanı'nın tarafsızlığına gölge düşürmemesi için Türk tarihine hakaretler eden bir milletvekilinin mikrofonunu açık tutarken bizim milletvekilimiz konuştuğunda o mikrofonu kapatmasına tepki göstererek bir uyarıda bulundu. Bakın, bazı hadiseler olduğunda maksadını aşan tavırlar olabilir. Ama buradaki bir fiziki şiddetten kınamayı gerektirecek bir olaydan bahsetmek mümkün değil. Hepimiz anayasaya yemin ettik ya. Türk tarihine küfrediliyor. Talat Paşa'ya, bu ülke için can vermiş, mücadele etmiş insanlara hakaret ediliyor. Abdullah Öcalan'a sayın Yerden sessizce dinlememizi bekleyeceksiniz. Üsluplarda hata olduysa herkes birbirinden özür diler. Bu kürsüde neler yaşandı? Bu kürsüde idari amirler milletvekili yumrukladı ya. Tarihimize küfrediliyor. Türk milletinin tarihine sövülüyor ve bizden sessiz kalmamızı bekliyorsunuz. Katip orada milyonların, partilerimizin, birçok insanın haklı tepkisini göstermiştir. Bizim için bu kınama yok hükmündedir.
Sayın Emir, buyurun söz talebiniz var.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tabii AKP katip üyenin kendini savunurken yaptığı içeriye dönük değerlendirmeleri tamamen reddediyoruz. Bu aslında kendini savunamayacak olmaktan kaynaklanan, kameralar önünde, genel kurulun önünde ve tüm Türkiye'nin önünde yapılan iç tüzük ihlali ve meclis başkanlık makamına yapılan ağır saygısızlığı açıklayamadığı için içerik tartışmaya çalışıyor. Değerli arkadaşlar, bu meclis, parlamento, birçok şey konuşulabilir. Beğenmediğiniz şeyler de konuşulabilir. Hatta burada kavga çıktığı da olmuştur. Gerçekten bu kürsüde her şey olabilir. Şuradaki milletvekilleri arzu etmeyiz ama birçok tepkiyi verebilirler. Ama divanda oturan bir üye asla ve asla bunu yapamaz. Bu iç tüzüğe de sığmaz. Bu meclisin geleneğine de sığmaz. 100 yıllık tarihimize de sığmaz. Bakın o koltuk Gazi Mustafa Kemal'in oturduğu koltuktur. Eğer bir milletvekili tartışmalara girecekse, tartışmalarda kendi kabullenemeyeceği kimi şeyler söyleniyorsa, iner, o görevi bırakır, burada tartışmaya dahil olur ama oraya çıktıktan sonra katip üyenin yapabilecekleri bellidir. Katip üye yorum yapamaz. Katip üye sözü kes veya kesme diye bir şey yapamaz. Üstelik de katip üye kalkmıştır. Neredeyse fiili saldırı durumuna geçmiştir hepimizin göz önünde. Dolayısıyla Lozan tartışmaları, başka tartışmalar başka yerde. Biz burada yaparız. Sabaha kadar yaparız. Bizim burada ne dediğimiz bellidir. Duruşumuz da bellidir. Bu anlamıyla sizden de çok uzakta değiliz biz. Ama burada anlaşılması gereken şey şu. Yapılan iş divanda yapılmıştır. Divan katip üyesi iç tüzüğü ihlal etmiştir. Meclis başkan vekiline asla davranılmaması gereken bir kabalıkta davranmıştır. Dolayısıyla bunun için olabilecek en düşük ceza da kınamadır. Bizim tavrımız bunadır. Bu tartışmalara, yani Lozan tartışması, başka tartışmalar, devlet adına konuşmalar, bunlar şu kürsünün işi olabilir. Ama divan üyesinin böyle bir tutumu asla olamaz. Dolayısıyla biz burada bu Kurumsal tepkiyi göstermezsek bundan sonra bu meclisi yönetemeyiz, bu meclisi çalıştıramayız, bu meclisi ilerletemeyiz, meclisin saygınlığını koruyamayız. Bu nedenle bu tartışmaları reddediyoruz. Bu tartışmaları istiyorsanız sabaha kadar yaparız ama katip üyenin yapamayacağı şeyler apaçıktır. Dolayısıyla katip üyeye verilen bu kınama cezası yerindedir.
Sayın Temelli buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, biraz önce İYİ Parti Grup Başkan Vekili Türk tarihine, Türk milletinin tarihine, ülkesine hakaret ettirmeyiz dedi. Tutanak burada. Bir tek kelime bulamazsınız bununla ilgili. Bir tek kelime hakaret bulamazsınız. Dinleyin lütfen, dinleyin lütfen. Dinleyin lütfen, dinleyin. Zaten bu üslubunuzla parlamentoyu bu hale sürüklüyorsunuz. Laf atmalarınızla, hamasetle, hakaretle. Temiz dil diyoruz. Ayrımcılıktan, nefret söyleminden meclisi kurtaralım diyoruz. Burada hakaret yoktur. Tarihi bir saptama vardır. O saptamanın aktarımı vardır. Buna karşı atılan laflar da işte tutanaktadır. Hiç kimseye hakaret yoktur. Hakarete karşıyız. Ama Talat Paşa da bu ülkenin kurucusu falan değildir. Bunu çok iyi bilmek lazım. Samsun'da, Sivas'ta yan yana gelenlerdir. Bu ülkenin kurucuları 1920 meclisinde yan yana gelenlerdir. Bunu da çok iyi bilmek lazım. Öyle Türk milliyetçiliği hamasetiyle yol alamazsınız. Teşekkür ederim.
Sayın Çömez buyurun.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri. Millet iradesinin tecelli ettiği bu çatı altında Türk milletine ve Türk tarihine açıkça hakaret edilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve asil Türk milleti hiçbir zaman tarihi boyunca katliamcı olmamıştır, terörist olmamıştır, hiçbir zaman soykırımcı olmamıştır. Atatürk'ün koltuğunda oturan Sayın Başkan, bu parlamentonun çatısı altında Türk milletine hakaret edilirken, Türk milletiyle ilgili yalan söylenirken, iftira atılırken tarafsız kalmamalıydı. Burada Türk milletinin onurunu korumalıydı. Burada Türk tarihinin onurunu korumalıydı. Siz Sayın Emir, kendisini Atatürk'ün koltuğunda oturuyor dediniz. Haklısınız. Atatürk'ün koltuğunda oturmak, Atatürk'ün mirasına sahip çıkmayı gerektirir. Ne demiştir bizim divan üyemiz? Lütfen tarafsız kalın demiştir. Burada diyorsunuz.
Yapılan iş diyorsunuz. Yapılan işin ne olduğunu ifade etmiyorsunuz. Yapılan iş diyorsunuz. Orada divan üyesi açıkça sizin de ifade ettiğiniz gibi Atatürk'ün koltuğunda oturan bir sayın başkana iyi niyetli bir şekilde sorumluluğunu hatırlatmıştır. Bu parlamentoda vardır. Bu yüce çatının altında Türk tarihine hakaret ediliyorsa, yalan söyleniliyorsa, iftira atılıyorsa, soykırımcı yaftası yapıştırılıyorsa bizim burada sessiz kalmamız mümkün değildir. Siz de sessiz kalamazsınız, iktidar partisi de sessiz kalamaz, diğer partiler de sessiz kalamaz. Millet bizi buraya bir sorumlulukla gönderdi. Biz millet iradesinin tecelligahı olan bu çatı altında milletin ruhunu, vicdanını ve Türk milletinin tarihini temsil ediyoruz. Son derece yanlış olmuştur. Arkadaşımız herhangi bir kınamayı hak etmemiştir. Herhangi bir değerlendirmeyi hak etmemiştir. Kendisi samimi olarak duruşunu ortaya koymuştur. Ben buradan iyi niyetli bir şekilde tekrar Sayın Başkanımıza bir çağrıda.
Müsaade ederseniz birkaç cümle de ben sarf edeceğim. Sizi anladım, anlattınız 3 dakika, bir müsaade edin. Çünkü ağır ithamlarda bulunuldu. Siz de beyefendi de müsaade edin. Ben de yaşananları bir anlatayım. Çünkü arkadaşlarımız da canlı şahitler. Bir müsaade edin.
Burada Türk tarihine iftira atılırken, Türk milletine iftira atılırken, bu asil milletle ilgili yalanlar söylenirken mikrofonu kapatmayan Sayın Başkan, onunla ilgili duruş sergileyen, yapmayın bu yanlıştır diyen Sayın Milletvekilimizin konuşmasını kesmiştir. Bizim kabul etmediğimiz budur. Ve bizim partimizin milletvekili olan divan üyesi bir arkadaşımız son derece iyi niyetli bir şekilde bu olaylara tepki vermiş ve orada çok samimi bir şekilde Sayın Başkan'a sorumluluğunu hatırlatmıştır. Bundan hiç kimsenin gocunmasına, rahatsız olmasına gerek yoktur. Biz bu çatı altında Türk tarihine iftira attırmayacağız, Türk milletine iftira attırmayacağız. Türk milletini soykırımcı olarak gören Kandil'deki o alçakların ifadesinin aynı şekilde siyasi uzantıları tarafından konuşulmasına asla izin vermeyeceğiz.
Değerli milletvekilleri, az önce divanda yaşanana genel kurulda olan milletvekillerimizin hepsi şahittir. Maksat hasıl olmuştur. Ben bu konuyu farklı yerlere çekilmesinden yana değilim. Ama oturduğum koltuğun ne anlama geldiğini ve onun sorumluluğunu çok iyi bilen bir arkadaşınızım. Hayatım boyunca, müsaade edin. Evet.
Ben ilk gün bu kürsüde açış konuşmasını yaparken Cumhuriyete, laikliğe, demokrasiye, Cumhuriyet ilkelerine nasıl bağlı olduğumu çok net bir şekilde ifade ettim. Ama burada yapılan davranış benim şahsıma değil, bu makama, bu koltuğa, bu genel kurula yapılmıştır. Maksat hasıl olmuştur. Ben kınama cezası konusunda oy kullanan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sayın Emir buyurun.
Sayın Başkan, teşekkür ederim. Sayın Turhan Çömez'in de ismimi de vererek tartışmayı bir Türk milleti, üniter devlet, bölünmez bütünlüğümüz tartışmasına çekmesini anlıyorum. Çünkü başka usulle ilgili yapılan davranışla ilgili bir savunma yapabilecek durumu yok. Kibarca uyardığını söylüyor ama her şey kameralar önünde oldu, her şey apaçık ortada. Bakın Sayın Çömez, bu sıralarda oturan ve şu kürsüye gelen herkes bu konuları tartışabilir. Bu konuda da her birimizin duruşu bellidir. Cumhuriyet Halk Partisi bu devleti kuran partidir. Üniter devleti biz kimseyle tartıştırmayız, sımsıkı dururuz. Ve bizim öyle kimseden öğrenecek milliyetçiliğimiz yoktur. Ama burada tartışmayı buraya çekmek gereksizdir, yersizdir, anlamsızdır ve beyhudedir. Boşuna çabalamayın. Burada meclis başkanı iç tüzükten
Sayın Emir devam edin lütfen. Devam edin.
Meclis başkanı anayasadan ve iç tüzükten aldığı yetkileri kullanmıştır ve yetkileri de tarafsız olarak kullanmıştır. Kaldı ki bir an için tarafsız olduğunu varsayarsanız bile aşağıdan gelirsiniz, usul tartışması açarsınız. Bu meclis yeni kurulmadı. İlk defa çalışıyor değil. Hepimiz bu tüzüğü biliyoruz. Hepimiz özümsedik. Ama bir katip üyenin orada içeriye girerek o konuşan hatipin konuşmasını beğenmiyor diye, kabul etmiyor diye, kaldı ki siz de aynı görüştesiniz. Orada o hamleyi yapması söz konusu dahi olamaz. Dolayısıyla burada eğer biz bu cezayı vermezsek, o meclis başkanının oturduğu koltuğun saygınlığını koruyamazsak, bir daha bu mecliste olması gerektiği gibi bir meclis çalışması yürütemeyiz. Israrla tartışmayı bir milliyetçilik, üniter devlet noktasına taşımayın, boşuna uğraşmayın. Böyle bir tartışma yok. Böyle bir tartışma yoktur. Burada tartışılan şudur, şu kadar basittir. Bir katip üye neleri yapabilir, neleri yapamaz. 16. maddede yazıyor. Katip üye verilen görevleri yapar. Onun dışında bir yorum yapacaksa oradan kalkacak, bu sıralara oturacak. Beğenmediği bir söz olursa da ona tepkisini verecek. Teşekkür ederim.
Birleşime 5 dakika ara veriyorum.